Bence bizim zekamız da, I Q'muz da böyle burada yerden yere vurdular bizi. Kinlendik, oturduk burada, biz şimdi onlara soru soruyoruz. Biz kazanacağız yani.
Bak.
İlk soruyla başlıyorum Özlem. Bir insan ömrü boyunca ortalama kaç kez trafik ışığında bekler?
Yoldayım. Tamam bekledim.
Hangi ülkede olduğuna göre değişir ya. Arabası var mı yok mu?
En az bir dakika trafik ışıklarında beklese ne yapıyor sana?
Bir insan.
Ömrü boyunca.
Ömrü boyunca.
Kaç kere trafik ışığında bekler?
dört buçuk milyon saniye yapıyor. O da aşağı yukarı bin üç yüz saat yapar.
Birader sen bir şey mi içtin?
Ortalama kaç kez trafik ışığında bekler?
Bir insan ömrü...
Tamam. Hadi yaz.
üç, iki, bir. Bitti.
Yazdım. Çeviriyorum.
Geri sayma çok eğlenceliymiş.
Çok fark var aramızda.
Ne kadar yazdım?
üç bin.
Ben bir milyon yazdım.
Şöyle. Anladın mı? Ekran süresi.
Işıklarında altı kere beklediğimi biliyorum trafikten.
Bakayım cevabına.
üç bin.
üç bin.
üç bin.
Sen kazandın aşkım. Cevap yüz beş bin.
yüz beş bin.
Böyle cevaplar vermeye devam etmeyeceksin değil mi?
Aa.
Ömrü boyunca kaç kez?
Ben yılı gün olarak düşündüm biliyor musun?
İkinci soru sende.
Evet.
Evet.
Dünya genelinde her yıl kaç kişi selfie çekerken kaza geçirir?
Hadi po poz verin oğlum. Yasin poz versene oğlum.
Garip soru.
Dünya genelinde her yıl kaç kişi selfie çekerken?
Dünya genelinde her yıl kaç kişi selfie çekerken kaza geçirir? Her yıl kaç kişi? Dünya genelinde.
üç, iki, bir.
iki,
Ben yüz yirmi beş bin yazdım.
Bin daha yakın. Neden? Çünkü cevap yüz kişi.
yüz kişi.
yüz mü?
Selfie çekerken nasıl bir kaza geçirebilirsin?
Tamam.
Oysa ki selfie yapacağım diye ölenler de var.
Değer mi selfie çekmek için ölmeye?
Hani bir dalarsın bir şey olur.
Ben şeye kapıldım. Bu, bu niye rehavet? Alo.
Alo, Türkçe konuşmak istiyorum.
Rehavet.
Reha, tam ondan demek istemiştim ben. Niye rehavetine kapıldım? Soru soruyorlar ya, hep böyle yukarıdan bir şeyler söylemem lazımmış hissiyatına.
Ee? E? E? Sonuç?
Sonuç ne?
Dünyada her saniye kaç litre yağmur yağıyor?
Dünyada her saniye.
Her saniye kaç litre yağmur yağıyor?
Yağmur yağıyor.
Dünyada.
Her saniye derken?
Her saniye, yani bir saniyede kaç litre yağmur yağıyor?
Dünyada o anda, o saniyede kaç litre yağmur yağıyor?
Tamam. E bunun cevabı sabit bir şey mi ki?
Yok, yaklaşık.
Ne bileyim, ölçmedim ki.
Kaç litre?
Okey mi?
Ha, okey.
Hadi bakalım çevirin.
beş milyon.
elli milyon.
Aa, Halil daha çok yaklaştı.
Abi.
on altı milyon litre.
Hmm.
O an düşünemiyorsun, olmuyor.
Sinirlendim şu an.
Bir benim gibileri de var.
Bir saniye.
Dördüncü soru. Bunu bilebilirsiniz. İkiniz de bilebilirsiniz bence.
yirmi beş.
Değil. Bir köpek. Köpek ortalama ömrü boyunca kaç defa havlar?
Peri'yi hesaplama. Peri çok azalıyor.
Bir köpek ortalama ömrü boyunca kaç defa havlar?
üç, iki, bir, çevirin.
Kaç o? dokuz mu?
dokuz yüz bin.
sekiz yüz bin.
Abi ya.
Kaç?
yüz elli bin.
İki salak.
Ben bunu milyon falan yazabilirdim.
Bir tane sıfırdı benim burası. Yanlış iki sıfır yazmışım.
Geliyorum obezite sorusuna.
Sadece beş kilo daha vermem gerekiyor.
Obozite.
Obezite.
Obezite. Bir yılda dünya... <laughs> Ya dur be.
Yüksek lisans seviyesinde matematik bilmiyorum.
Bir yılda dünya genelinde kaç hamburger yenir? beş saniyeniz var, çabuk yazın.
O nasıl bir kural? Nereden çıktı bu kural şimdi?
Düşün ben
Ananas.
Soruyu tekrarlasana.
geri sayarım. Bir,
Bir yılda dünya genelinde kaç hamburger yenir?
Bir yılda dünyada kaç hamburger yenir?
Aynen. Afrika dahil. beş, dört, üç, iki, bir.
Bu sefer beşten baksaydın.
üç yüz milyar.
üç yüz milyon.
Nasıl üç?
üç yüz milyar.
Ben milyar dedim.
Ben milyon dedim, ben kazandım.
elli milyar evet.
elli milyar.
Tamam, ben de kazandım.
Sen.
Ben kazandım.
Sen kaç?
üç yüz milyon.
üç yüz milyon.
Cevap kaç?
elli milyar.
Bence hesaplanmalı.
Ne? <laughs> Oğlum böyle bir şey olabilir mi?
Bence hesaplanmalı.
Araştırmanı öneririm.
üç yüz milyonun elli milyarla arasında.
Kanka, iki yüz elli milyar sayı var arada.
Tamam.
iki yüz elli milyar. Benim elli milyar.
Ya öyle öyle bir şey. Siktir git başımdan.
Doğru.
Ne? Oğlum.
Doğru.
Bunu kabul etmeyeceğini düşünmüyorum.
Bir insan ömrü boyunca, ömrü boyunca kaç kez şarjım bitiyor der?
Mesela ben telefonu da kırarım. Haydi. Ha telefonu da kırdım. Ne olacak?
Ömrü boyunca kaç kez der? Şarjım bitiyor. Ha, şarjım bitiyor, şarjım azalmış. Ömrü boyunca.
üç, iki, bir.
iki, bitti.
dört bin.
otuz yedi bin.
Aa.
Kaç?
dokuz bin kez.
Çok az bence.
iPhone kullan.
iPhone kullanıcısı değilmiş.
Ben bir tane iPhone on üç Pro Max bir bayan aldım orada. Kendi onun parasıyla. Bayan oturdu ağladı. Bak bayan oturdu ağladı.
Niye?
kırk sekiz milyar aldı.
Evet. Evet. Ben günde kaç defa diyorum çünkü.
Hazır mısınız? Geçiyorum diğer soruya.
Kendine gel.
Bunlar bir sabaha kadar tokarlarlar gidiyor.
Bir insan ömrü boyunca reklamlara toplam kaç yılını harcar?
İzlerken mi? Abi Acun gibi herkes bir insan ömrünü ömrü boyunca reklamlara kaç yıl
Haydi.
Ben telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Tenis. A tenis ve basketbol.
Acun hariç. Ben yazdım üç, bir, sıfır.
üç, iki, bir, sıfır.
Tamam.
Kaç?
Kaç?
Aa.
Kaç?
on iki yıl.
Berabere o zaman.
Berabere olur bu.
Yani berabere.
Değiştirmek ister misiniz ya da?
Ee, evet. sekiz yıl dedim.
Ya sen indirmiyor musun? Sen kaldın mı on ikide?
Böyle söylersen ben de indiririm.
E sen böyle dedin.
İndirmedin ki İndirmedin ki.
yedi. yedi.
Hayır, senin cevabına göre sen cevap veremezsin ki ama.
Neyse iki yıl bu arada cevap.
Hem yeniyorlar hem ağlıyorlar.
Bir T-Rex'in.
T-Rex mi?
Ha.
Ha.
Jurassic Park'a çevirdiniz lan.
T-Rex'in. Hani düşünün yani nasıl, belki de nasıl bir hayvan olduğunu bilmiyorsunuzdur.
Tamam.
Dişi, dişi ortalama kaç santimetredir? Bir T-Rex'in dişi ortalama kaç santimetreydi? Çünkü artık T-Rex yok ya, soruyu öyle sormuşlar.
Yok ya. Allah Allah.
Ya.
Vay be.
Kafanız karışmasın yani, yoklar artık.
Evet.
Çevirin bakalım.
yirmi beş santim.
yetmiş sekiz santim.
Helal olsun. Neredeyse nokta atışı yapacaktım. otuz santimetre. yetmiş sekiz santim ne kadar? Bana bir gösterir misin?
Bu arada on sekiz yazdım, arttırdım fark ettiyseniz. on sekizi yirmi beş yaptım.
Hesaplı on sekiz az geldi.
on sekizi yirmi beş yaptım.
on sekiz miymiş?
Yok, otuzmuş.
Her türlü sen kazandın.
Beni sen kadar yakın.
Daha çok yaklaştın.
Daha çok daha çok kazandım. Kendimi de kazandım.
İki ver.
Soruyorum. Bir yılda dünya genelinde ortalama kaç adet yanlış numara aranması yapılır?
Kiminle görüşüyorum? Sen kimsin? Sen kimsin? Sen beni bırak. Ben seni aradım. Sen kimsin?
Bir yılda.
Bir yılda dünya genelinde ortalama kaç adet yanlış numara aranması yapılır?
Pardon ya, yanlışlıkla aradım.
Aynen.
Ben yazdım. Ben yanlışlıkla yazdım.
Değiştirebilirsin de.
Okey misiniz?
üç, bir. Sadece ben sayıyorum.
Tamam.
Okey miyiz? iki yüz elli bin.
iki yüz milyon.
Ha, yaklaştı. Ama yine de çok az kaldınız. Bir buçuk milyar kez yapılıyormuş.
Ben kaç kişi doğru aramıştır yazmışım galiba.
Müsait değilim.
Oo. Kim? Milletvekili. Alo.
Son soru, son cevap.
Bir insan ömrü boyunca, ömrü hayatında...
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Nasıl bir tonda söyledi biliyor musun? Bir insan, şerefsiz insan.
Demek ki şerefsiz insan, şerefsiz insan.
Şerefsiz insan, bir insan ömrü hayatında kaç kez beş dakika daha uyuyayım der?
Kalk lan işe gideceğim kalk. Sabah oldu oğlum, işe gideceğim kalk.
Hmm, güzel soru, güzel soru. Bir insan ömrü hayatında kaç kez beş dakika daha uyuyayım der?
Sen seksen yıl yaşasam seksen kere derim. sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki.
Hı.
Tamam.
Ne yazıyor orada?
Kez.
Ha, tamam. Dedim ne yaptın? K C Z gibi.
Tamam mısınız? Hadi bakalım. Bir.
Ha.
Ha, tamam çevir, çevirdin zaten.
sekiz bin.
Ben yetmiş kez.
yetmiş kez ömrü boyunca beş dakika daha uyuyayım.
Evet.
yetmiş adet.
Her günde.
Ben de o kadar diyorum.
Aa, ben yılı gün olarak düşündüm biliyor musun?
Ömrü boyunca kaç kez? Yılı da düşünmeyeceksin, ömrünü düşüneceksin.
Tamam, yılı gün olarak düşündüm. yetmiş yıl yaşasa.
Ha. Oha.
İşte yanlış düşündüm. üç yüz altmış çarpı yetmiş yapacaktım ben.
Kaç yazardın?
üç yüz altmış çarpı yetmiş işte. Mesela üç yüz altmış
Onu öyle mi? Matematik hesabı.
Orada bir çarpım.
onla çarpsam üç.
bin altı yüz, iki bin beş yüz falan yazarım. Ya da üç bin falan yazarım, iki bin sekiz yüz falan.
Aşağı yirmi beş bin yapıyor bu arada hesabım.
yirmi beş bin mi?
üç yüz altmış beş çarpı yetmiş kaç yapıyor?
yirmi beş bin iki yüz yapıyor.
yirmi beş bin yapıyor.
Ben onunla çarparım dedim.
Ha, tamam.
Yanlış söylemişim. yüzle çarpacağım. Doğru.
Allah seni kahretmesin.
Öyle yapsaydın doğru yaklaşmış olabilirdin.
üç bin altı yüz. otuz beş bin.
Senin cevabın kaçtı?
otuz beş binden otuz bin, yirmi sekiz bin falan yazardım.
sekiz bin.
Yanlış söylemişim.
Tamam, öyle yazsaydın ya, doğru yazardın ama yazmadın.
Kaçmış? Kaçmış?
yirmi bin kez.
Hı.
Bu arada yirmi bin kez bana az geldi. beş dakika daha uyuyayım ve yirmi bin kezden daha çok söylersin bence. Bu cevaplar bence sıkıntılı.
De.
Ben bu cevaplara inanmıyorum.
Zekalarımız kaprisini isterdim ama fark ettim ki silahsız geldin sen.
Ya ben bunu bildim de be.
Ben üç tane bildim, sen bildin mi üç tane?
Evet arkadaşlar. Halil'in hareketlerinden gördüğünüz kadarıyla onlar kazandı. Ne kadar saçma soru varsa Halil bilirmiş.
Ben şimdi saçma, oyun saçma değil mi kazandım ben?
Kazandığımız için oyun saçma diye olabilir.
Kim dedi bunu oynayalım? Ben dedim.
Sen. <laughs>